Merhaba, ben Nebahat Çakır. Artvin Borçka Düzköy'de doğdum. bin dokuz yüz seksen doğumluyum. Biz eskide o dönemlerde dedelerimizden de vardı. Biz dedelerimizle ataerkin bir ailede, geniş büyük bir ailede büyüdük. Dedelerim, halalarım, ailemiz büyük bir aileydik. Aralığın sonlarına doğru ocağın ilk iki haftasına kadar bizi dışarı çıkarmazdılar. Su alırken falan bizim oralarda kar çok yağardı, kış büyük olurdu. Su almaya çıkardık veya bir şey yapardık. O dönemlerde bile bizi yalnız göndermezdiler. Zanagani, yani yeni yıl, biz Lazlarda yeni yıl olarak geçen dönemde Konçoloz diye bir şeyin varlığın olduğunu, o varlığın geldiğini, bize zarar vereceğini falan söylerdiler. Lekeleme veyahut da şiddet, saç kesme gibi şeyler yapar diye korkuturlardı bizi. Biz tabii o şeyle büyüdük. Halen de inanıyoruz tabii. Ee, birkaç kişi de yüzünde leke yapıldı diye, hatta gerçekte de gördüğümüz ama yani ondan dolayı mı olduğunu veya hastalıktan bir şeyden mi olduğunu bilmiyoruz tabii.
Çonkolos Aralık ayının yirmi beşinde başlayıp Ocak ayının onunda biten, e, çok soğuk olan döneme denk gelen bir ayda ortaya çıkan, e, maymun kadar ya da bir, bir çocuk ebatlarındaki, e, yani, e, elli santim altmış santim boyutunda olan çok çirkin ama istediği kılığa girebilen bir varlık. Ve bu varlık yolda herhangi bir yere gidip yolda karşılaştığı insanlara nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun, nasılsın gibi sorular sorar. E, bu şekilde musallat olacağı insanı seçermiş. E, eğer konuştuğu kişi söylediği kelimeler, e, cevapların içinde kara kelimesini kullanmıyorsa o kişiye musallat olur. Kendinin e, has bir tarağıyla onların saç derilerini yonacak şekilde saçlarını tarayıp ya da onlara şiddet uygularmış. E, bu süreçte korunmak adına e, insanlar o sürede Aralık ve Ocak ayının o e, belirtilen sürelerinde evlerinde genelde tarak bulundurmaz ve geceleri hiçbir varlığa e, iletişimde bulunmazmış. E, ve biz mesela amcamın evine falan gittiğimizde yengelerim bizi yalnız evimize geri göndermez. Çok yakın mesafede olmamıza rağmen yalnız evimize göndermezlerdi. Ve yengem asla kediye köpeğe korktuğumuz zaman bile e, çekilmeleri için şişt pişt yapmamıza müsaade etmezdi. Çünkü çarpılırsınız, onun kılığına girmiş olabilir diye korkarlardı.
Ama biz hep o şekilde büyürdük. Evde akşamları genelde tencerelerin, sürahilerin kapakları hep kapatılırdı. Çünkü o yemeklere zehir getirilir, zehir düşer geceleri diye.
Hastalık getirir diye.
Evet, hastalık gelir, o hasta, onu yemekten yiyen hastalık kapar diye. O tip şeylere çok dikkat ederdik.
Çok da korkarak büyümüştük. Biz de çocuklarımıza bugüne kadar anlatabildiğimiz kadarını ufak tefek oturduğumuz toplumlarda tabii ki anlatıyoruz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.